Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda Zwift'teki herhangi bir yarışa veya bir etkinliğe nasıl katılırsınız onu anlatacağım. Öncelikle hazırlıklarınızı iyi yapın. Hazırlık derken tabii şarjı falan olsun, kullanacağınız işte iPad'dir, bilgisayardır veya telefonunuzu kullanıyorsanız bunların şarjları tam olsun veya şarja takılı olsun. Onun dışında belki Garmin böyle bir akıllı bir sayaç tutan şeye de ihtiyacınız olabilir çünkü Garmin'in nabız bandı var. Garmin'in nabız bandını iPad tanımıyor. O yüzden buradan nabzımı görüyorum. Onun dışında içeceklerinizi ayarlayın. Benim mesela şurada 750 mililitrelik bir suyum. Bir de 500 mililitrelik de içerisinde enerji verici hem işte bir vitaminin, Redoxon'un hem de Herbalife'ın bir işte enerji verici karbonhidratın olduğu içerisinde bir efervesan tabletini kullanıyorum. Ben mesela çok terleyen birisiyim. Yani şurada hemen 4 tane havlum var. Birisini buraya seriyorum. Buraya sermeniz çok önemli bence. Çünkü teriniz bisiklete çok zarar verebilir. O yüzden bisikletinizi de terden koruyun. İyi seyirler.
Arkadaşlar, Zwift Companion'ı indirmeniz gerekiyor. Daha sonra oradan etkinliği oluşturan ya da yarışı oluşturan kişinin sizi davet etmesi gerekiyor. Bakın burada Volkan Kurdoğlu'nun yapmış olduğu davete ben daveti kabul ediyorum ve kabul ettikten sonra bakın burada detayları görebiliyorsunuz. Buradan sonra Zwift'e geçip oradan devam etmeniz gerekiyor. Zwift'e geçtikten sonra burada normal giriş yapıyorsunuz Zwift'e. Daha sonrasında işte karşınıza sensörlerinizin olduğu ekran geliyor. Burada da Let Go diyorsunuz ve daha sonra buradaki ekranda bakın arkadaşlarınızın olduğu mesela yukarıda sol üstte göreceksiniz Watopya'da iki tane arkadaşım var. Ben onu görüyorum. Şimdi oraya gireceğim zaten. İşte davetin geldiği kişiler var. Bakın Volkan Kurdoğlu'nu seçtikten sonra direkt oraya atacak. Şimdi burada tabii etkinliğin başlamasına daha 6 dakika var. 6 dakika boyunca işte serbest zaman, hani ısınmak için bunu kullanabilirsiniz. Ben bu 6 dakika boyunca hafiften hafiften ısınmaya çalışacağım. Evet, bir hatırlatma geliyor ve let's go diyorsunuz. Daha sonra işte bakın sağınızda solunuzda bugünkü etkinliğe katılan kişilerin olduğu bir yerde beklemedesiniz. Burada tabii trainer'ı çevirebilirsiniz, hani ısınabilirsiniz.
Burada yarıştaysanız rakiplerinizi göreceksiniz veya işte etkinlikse arkadaşlarınızı göreceksiniz. Bakın burada etkinlikle ilgili bilgiler de yer alıyor. Bakın şurada sağ ortalara doğru bakın Recovery Ride diyor. 20 dakika boyunca 1 ila 2 watt arasında bir ısınma. Sonra 50 dakika boyunca 2,5 watt ortalamayla bir sürüş. Son 20 dakikada 1 ila 2 watt arasında soğuma şeklinde, yani toplamda işte 1,5 saat kadar bir etkinlik oluşturuldu. Şimdi onun başlamasına çok az dakikalar var. Yine sol alt köşeden çıkmak istiyorsanız çıkabiliyorsunuz. Yine Zwift Companion üzerinden yazışabilirsiniz. İşte birbirinize mesaj atabilirsiniz sürüş halindeyken. Evet. 1 dakika 32 saniye var etkinliğin başlamasına. 3, 2 ve 1. Etkinlik başladı. Şimdi etkinlikte 20 dakika boyunca zaten çok yüksek bir wattla olmayacak. Düşük wattlarda ısınma şeklinde olacak. Burada arkadaşlarınızı işte bakın Türk bayraklarından falan ayırt edebilirsiniz. Bir de sağ taraftaki bakın bayrakların olduğu bir liste var yukarıdan aşağı doğru neredeyse herhalde 20 tane kullanıcıyı görebileceğiniz bir şekildedir. Burada zaten yeşille gözükenler sizin aynı etkinlikte olduğunuzu gösteriyor. Bir de sağ üstte haritadan da görebiliyorsunuz. Haritada işte neresindesiniz aslında bu pelotonun. Bakın ben bu pelotonun biraz arkasındayım. İleride o sarı yukarıdan sanki böyle bir ışık geliyormuş gibi gözüken kişi de bu etkinliği kuran kişi. Bu etkinlik bir yarış olmadığı için onun etrafında olmamız gerekiyor. Yani ne onu geçeceğiz ne de çok arkasında kalacağız. Ona uyumlu bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Aslında demek istediğim şey bu. Yani önümde o sarı işareti görüyorsunuzdur. O işte bu etkinliği kuran kişiyi gösteren bir işaret. Onun etrafında olmak gerekiyor. Yani onu ne çok geçeceksiniz ne çok arkada kalacaksınız. Bu şekilde sürüşünüzü yapmanız gerekiyor. Onun dışında bu ekranda bahsedeceğim ne olabilir? Bu bakın altta, ekranın altında bir şeyler görüyorsunuz. Sarı, mavi falan hani renklerle gözüken şeyler var. Bunlar ne? Bunlar o an için üretmiş olduğunuz wattların aslında değer olarak renkleri.
Evet, 1,5 saatlik etkinlik sona erdi. Burada serbest sürüşe devam edebilirsiniz ama ben serbest sürüşe devam etmeyeceğim. Burada bitireceğim. End ride diyeceğim ve daha sonra beni böyle bir ekrana atıyor. Bu ekranda işte özet var. Ortalama 118 wattlık bir sonuç var. 1,5 saatlik 2.2 pizza dilimi, yani 616 kalori. Toplamda 48 kilometrelik bir sürüş olmuş. Sağ taraftan da beraber etkinlik yaptığınız arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Oradan ekleyebilirsiniz onları. Daha sonra onlarla iletişime geçersiniz veya onların etkinliklerini yapmış olduğu sürüşleri görürsünüz, beğenirsiniz. Daha sonra OK dedikten sonra buradan işte ben bu resimlerden birisini atmayacağım diyorum. Ignore. Daha sonra bu kaydı nereye atmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Strava'ya atmak istiyorum ben. Evet, aktivite Strava'ya kaydediliyor. Size biraz Zwift Companion'dan bahsetmek istiyorum. Bu uygulama aslında bu etkinliklerde edinmiş olduğunuz arkadaşlarınızın neler yaptığını görmenize yarayan bir uygulama diyebilirim. Bakın burada benim arkadaşlarım işte bugün 22 kilometrelik bir sürüş yapmış. Onların yapmış olduğu sürüşleri beğenebilirsiniz. Onları takip edebilirsiniz. Daha sonra işte buradan profilinize geçersiniz. Profilinizdeki bilgilere ulaşabilirsiniz. İşte toplamda 354 kilometrelik bir sürüş yapmışım. 4080 metrelik bir irtifaya çıkmışım şimdiye kadar. Sonra geri dönersiniz. Mesela bugünkü etkinlikleri görebilirsiniz. Bugün mesela Royal Classic Workout diye bir etkinlik var 23.20'de. 57 dakika sürecek. 78 kişi mesela katılıyor. Bunları takip edebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlarınız neler yapıyor ona bakabilirsiniz. İşte onların etkinliklerini beğenebilirsiniz. Bakın aşağı doğru çektikçe diğer arkadaşlarımın neler yaptığını görüyorum ve beğeniyorum. Daha sonra işte günlük, haftalık hedefleriniz vardır böyle kendinize biçtiğiniz. Onların neresindesiniz onu görebiliyorsunuz burada da. Daha sonra işte hani takipçi arayacaksınızdır, takipçi eklemek istiyorsunuz veya birilerini takip etmek istiyorsunuzdur. Buraya isim ve soy ismini yazarak bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Bakın araya boşluk bırakmam gerekiyormuş. Araya boşluk bıraktıktan sonra yazdığımda aradığım kişi arkadaşım çıkıyor ve buradan sağdaki turuncu artıya eklediğimde onun artık o da kabul ederse arkadaş oluyoruz ve onun etkinliklerini de artık görmeye başlıyorum. Bunun dışında İşte forumlara girebilirsiniz orada, işte hem yeniliklerden hem oyunla ilgili, yani Zwift ile alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Zwift Companion da böyle bir uygulama. Zwift ile beraber zaten kesinlikle kullanmanız gereken bir uygulama. Bu uygulamayı anlattım size. Zaten etkinliğe nasıl katılabiliriz onu anlattım. Etkinlik öncesindeki hani kısa da olsa yapmamız gereken hazırlıklardan bahsettim. Ve daha sonrasında da işte bu uygulamadan bahsettim size. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı bir video olmuştur. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.